Herkese merhaba. Bugün 10. sınıflarla konularımızı bitiriyoruz. Sanat felsefesi konumuzu da işleyip burada sonlandıracağız videolarımızı. Ama bir video daha çekip size kavramlarla ilgili kısa bir video çekip özet bir video olmasını sağlayacağım o videonun. Kavramlarla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum bunun arkasından. Bugün sanat felsefesi konumuz. Çok uzun bir konu değil zaten. Kolay da bir konu. Genel olarak şöyle başlıklarımıza bir bakacak olursak arkadaşlar. Sanat felsefesini estetik kavramıyla karşılıyoruz. Aslında biraz aralarında farklılık var, ondan bahsedeceğim. Konusu ve problemleri, ardından kavramlarımızdan bahsedeceğiz. Güzellik nedir? Sanat, sanat eseri, sanat eserinin özellikleri neler olmalıdır? Sanat ve zanaat arasındaki farka bakacağız ve ortak estetik yargılar var mıdır, yok mudur? Bununla ilgili konuşacağız ve estetikle sanat felsefesi arasında nasıl bir farklılık vardır? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi genel olarak ilk önce bugün gerçi şöyle Atatürk'ün güzel bir sözüyle başlamak istiyorum. Sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir diyor Mustafa Kemal Atatürk. Gerçekten sanata ve sanatçıya daha fazla değer verilmesi dileğiyle diyelim. Toplumumuz sanatsız kalmasın diyelim. Şimdi bugün sanatın konusuyla ilgili konuşacak olursak tabii ki güzellik kavramı, bunun içerisinde işte heyecan, coşku uyandıran gibi ifadelerle sanatla alakalı olan her türlü konuyu biz sanat felsefesinin konusu olarak işleyebiliriz arkadaşlar. Ve burada özellikle kavramlar üzerinden konuşacak olursak ilk önce güzellik kavramını konuşabiliriz. Güzellik dediğimiz kavram tabii ki herkesin güzellik konusunda ortak bir yargısı olamaz. Yani tamamen farklılık gösterecek, kişiden kişiye değişecek bir kavramdır güzellik kavramı. Hani renkler ve zevkler tartışılmaz dediğimiz noktaya gelir aslında. Fakat güzel kavramını yine de tanımlama gereği duyduğumuzda burada hoş duygular uyandırması, kişide bir kişiye zevk vermesi, heyecan uyandırması gibi ifadeler kullanabiliriz. İşte ölçülü olması, belli bir ölçü içerisinde olması ve kişide hoş duygular uyandırması diyebiliriz. Fakat bu tanımlar tabii ki toplumdan topluma göre değişiklik gösterebildiği gibi kişiden kişiye de değişiklik gösterebilir. Tabii bunun tam tersi düşünceler de var, yok değil. Yani aslında sanatın değerini kendisinde taşıdığından dolayı her şekilde güzel olabileceğini, herkes için güzel kavramını ifade edebileceğini söyleyen düşünürler de var, yok değil. Onun üzerinde birazdan duracağız. Bunları biz öznelci ya da nesnelci görüş olarak tanımlıyoruz.
Ama genel olarak güzellik kavramı bu şekilde tanımlanabilir arkadaşlar. Bununla beraber sanat kavramından bahsettiğimizde tabii sanat insanın güzellik karşısında duyduğu hayranlık ya da heyecanın yaratıcı tekniklerle bir dışa vurumudur diyebiliriz. Kişinin iç duygularını dışa yansıtması, dışa vurum şeklinde ortaya çıkan bir etkinliktir diyebiliriz sanat için. Ve bir sanatın sanat eseri değeri taşıyabilmesi için özgün olması, yaratıcı olması gerekir. En önemli özellik budur. Ve bir estetik değer taşıması gerekiyor tabii ki. Sanatçı sanatını ortaya koymak için bir teknik kullanır. Tabii her alanda olabiliyor biliyorsunuz sanat. İşte resim olabilir, müzik olabilir, heykeltıraş olabilir. Birçok alanda sanat yapabiliyoruz. Burada en önemli özelliğimiz yaratıcı ve özgün olması sanatçının. Bununla birlikte ortaya bir teknik koyarak eserini icra etmesi diyebiliriz. Bu noktada tabii bir sanat eserinin özelliklerine bakmak gerekiyor. Burada sanat eserinin özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. En başta yine söylediğimiz gibi özgün ve tek olması, yani o kişiye özel, onun yaratım gücüne dayalı olması önemli bir özellik. Öznel bir yorumun sonucu olması ve sanatçının akıl, duyu, duygu ve hayal gücüne dayanıyor olması, kalıcı olması, farklı kültürler tarafından da beğenilebilecek olması ve farklı yorumlara açık olması diyebiliriz sanat eserinin özellikleri arasında. Çünkü sanatçı bir şeyi anlattığı zaman farklı şekilde alımlayıcı bunu yorumlayabilir. Bu noktada işte yoruma açık olması gerekir. Yani farklı şekillerde de yorumlanabiliyor olması gerekir sanat eserinin diyebiliriz. Bir de arkadaşlar zanaat diye bir kavram vardır. Sanat ve zanaat arasında nasıl bir farklılık var diye sorarsanız, sanatta maddi bir beklenti olmaz. Yani maddi beklentiden uzak bir etkinliktir sanat dediğimiz etkinlik ve özgündür. Fakat zanaat dediğimiz şey yaratıcılık tan ziyade tekrar edilebilir özelliktedir ve maddi bir beklentisi vardır zanaat yapan kişilerin. Taklit edilebilir yani zanaat. Mesela şey gibi, bir marangozun yaptığı bir masanın aynısını başka bir marangoz da yapabilir. Yani bu masa tekrar edilebilir özelliktedir ve maddi bir beklentiyle yapılır. Ama sanata baktığımızda aynı zamanda zanaat bir el becerisi de gerektirir. Tabii ki sanatta da bu gerekir ama sanat maddi beklentiden daha uzak ve tamamen kendine özgün, yaratıcı düşünceyle ortaya konulmuş bir eserdir. O yüzden sanat ve zanaat arasında en önemli iki farklılık arkadaşlar, sanatın maddi beklentisinin olmaması ve özgün olması. Sanatta ise maddi beklentinin olması ve tekrar edilebilir özellikte olmasıdır diyebiliriz. En önemli ve ayırt edici özellikler sanat ve zanaat arasında bu şekilde karşımıza çıkabilir.
Bununla birlikte ortak estetik yargıların olup olmadığı ile ilgili görüşler var. Ortak estetik yargılar dediğimiz şey nedir? Herkes için ortak olabilecek, herkesin güzel kabul edebileceği eserler olabilir mi? Böyle bir sanattan bahsedebilir miyiz? Şimdi bu noktada öznelci görüş dediğimiz özellikle Croce'nin savunduğu bir görüş var. Bir de nesnelci görüş dediğimiz Kant, Aristoteles, Platon gibi isimlerin savunduğu görüş var. Öznelci görüşte Croce, nesnelci görüşte Kant, Aristo ve Platon. Şu şekilde ayırt ediyoruz. Öznelci görüşte diyor ki herkes için geçerli ortak estetik yargılar yoktur. Bunun sebebi nedir? İnsandan bağımsız bir estetik yargı olamaz. Çünkü bir sanat eserini değerlendirecek olan kişi alımlayıcıdır ve alımlayıcı onu güzel bulduğu takdirde o eser güzel olma kavramını hak eder. Ama bunun dışındaysa, yani başka bir kişi eğer bu eseri beğenmediyse o zaman bu eser güzel değildir diyebilir. Yani burada işte zevkler ve renkler tartışılmaz noktasına geliyoruz öznelci görüşte özellikle. İşte birisi sanat müziğini severken bir başka kişi rock müziği sevebilir. Bunun için kimse yargılanmaz yani. O yüzden öznelci görüşü savunan Croce biraz bundan bahseder. Ortak estetik yargıların olamayacağından bahseder. Bu yargıların kişiden kişiye değişeceğini söyler. O yüzden ismi öznelci görüştür. Çünkü öznel kişiye göre değişen demektir. Tam tersi nesnelci görüşe baktığımızda Kant, Aristoteles, Platon gibi isimlerin de savunduğu bir görüştür. Nesnelci görüşte herkes için geçerli ortak bir estetik yargı vardır. Ve eser güzellik değerini aslında kendisinde taşır. Yani sizin onu beğenmeme gibi bir durumunuz zaten oluşmaz. Mesela Ulu Cami işte dünyada hiçbir insan kalmasa bile güzel olmaya devam edecektir. Ya da işte ortak bir şekilde işte Selimiye Camii ya da işte biliyorsunuz Roma özellikle böyle mimari yapısıyla dikkat çeker, herkes tarafından beğenilecektir diyor. Yani bir şekilde o anda beğenilmese bile daha sonrasında beğenilecektir. Çünkü o sanat eseri zaten güzellik değerini kendinde taşır ve bundan dolayı da kişiden kişiye göre değişecek bir algısı yoktur der nesnelci görüş. Dolayısıyla arkadaşlar burada nesnelci görüş ortak yargılarda buluşur ve ortak estetik yargıların olabileceğini savunur bize. Öznelci görüşe örnek olarak Aşık Veysel'in dörtlüğünden bahsedebiliriz. Mesela ne der? Güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam gönlümdeki köşk olmasa. Yani tamamen güzelliğini Kişiye bağlamış. Kişinin onu beğenmesine bağlamış. Ama bir taraftan da işte baktığınızda çok eski mimari yapıların bile günümüzde hala işte bir insanlar tarafından sevilmesi ya da çok eski bir tiyatro oyununun günümüzde hala sergilenip çok beğeni alması, bunlar da nesnelci görüşün savunduğu tarafta kullanılabilir örnek olarak. Umarım anlatabilmişimdir. Estetik ve sanat felsefesi arasındaki farka da biraz değinmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle biz sanat felsefesi kavramında evet estetik kavramıyla karşılıyoruz sanat felsefesini. Latince isim gibi düşünüyoruz ama bir ufak farklılık var arada. Onu size göstermek istiyorum şu şekilde. Şöyle bakacak olursak sanat felsefesi ve estetik arasındaki farkı anlayabiliriz. Estetik daha kapsayıcıdır arkadaşlar. Kapsayıcı olmasının sebebi şudur. Estetik hem doğadaki hem sanattaki güzelliği konu edinir. Fakat sanat felsefesi onun daha alt çerçevesinde incelenebilir ve sadece sanata ve sanattaki güzelliğe yönelir. Aradaki fark budur. Yani estetik doğadaki güzelliği de konu alırken sanat felsefesi sadece sanattaki güzele yönelir. Dolayısıyla aralarında bir farklılık var. Her ne kadar aynı anlamdaymış gibi kullanılıyor olsa da örneğin kıyıya vuran dalgalar dediğimizde bunu estetik olarak alabiliriz. Aynı zamanda sanat değeri taşıyan bir tablodan bahsedersek o zaman bu hem estetik hem sanat felsefesi olmuş olur. Çünkü estetik daha kapsayıcıdır. Hem doğaya hem de insanın ortaya koymuş olduğu sanat eseri ve ürünlere yaklaştığı için ne yapar? Daha kapsayıcı özelliktedir. Dolayısıyla burada eğer bir sanat değeri taşıyan bir tablodan bahsediyorsak buna hem estetik hem sanat felsefesi diyebiliriz. Ama sadece güneşin doğuşundan ya da doğadaki bir manzaranın görüntüsünden bahsediyorsak ya da kıyıya vuran bir dalganın güzelliğinden bahsediyorsak bu sadece estetik olmuş olur. Çünkü sadece doğaya aittir. Burada insan yapımı bir ürün yoktur diyebiliriz. Genel olarak sanat felsefesi bu şekilde. Burada ekleyebileceğimiz başka bir şey yok. Bu konuda size yazdırabilirim artık kalan kısmını. Yazmak istemeyenler için videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda dediğim gibi kısa kısa felsefe kavramlarından bahsedeceğim. Bir özet yapmış olacağım sizin için. Şimdi şöyle yapalım. Sanat felsefesi, estetik diyelim. Sözü yazmak isteyenler de yazabilir Atatürk'ün sözünü.
Estetik sanat felsefesi başlığımız altında bir diyoruz, konusu ve problemleri. Konusuna sanatı tüm yönleriyle ele alan felsefe dalına sanat felsefesi denir. Daha sonra kavramlar diyelim. Güzellik kavramını açıklayalım. Herkesin güzellik konusunda ortak bir yargısı olamaz ancak güzel denilince hoş duygular uyandırması, zevk vermesi, heyecan uyandırması, ölçülü olması gibi özellikleri vardır. Bu ölçütler kişiden kişiye, toplumdan topluma değişiklik gösterebilir. Sanat diyelim. Sanatı açıklayalım. İnsanın güzellik karşısında duyduğu hayranlık ve heyecanın yaratıcı tekniklerle dışa vurumudur. Sanat eseri diyelim. Bir eserin sanat değeri taşıması için özgün olması ve estetik değer taşıması gerekir. Sanatçı sanatını ortaya koymak için bir teknik bilmelidir. Ancak daha önemlisi yaratıcı olmalıdır. Sanat eserinden sonra sanat eserinin özellikleri diyelim. Maddeler halinde yazabilirsiniz. Sanatçının akıl, duyu, duygu ve hayal gücüne dayanır. Öznel bir yorumun sonucudur. Özgün ve tektir. Farklı kültürler tarafından da beğenilebilir. Kalıcıdır. Farklı yorumlara açıktır. Sanat ve zanaat arasındaki farkı yazalım şimdi. Sanat maddi beklentiden uzaktır. Sanat yapıtı özgündür. Sanat yaratıcılık, yetenek gerektirir. Zanaatin maddi beklentisi vardır. Zanaat yapıtı taklit edilebilir. Zanaat el becerisi gerektirir diyelim. Sonra da ortak estetik yargıların olup olmadığı ile ilgili görüşümüzü yazalım. Bu şekilde isterseniz tablo yapabilirsiniz. Hemen altına açıklamalarını yapabiliriz. Önce öznelci görüş, Croce'nin düşüncesi, onu yazalım. Herkes için geçerli ortak estetik yargılar yoktur. İnsandan bağımsız bir estetik yargı olamaz. Örneğin biri sanat müziğini beğenirken diğeri pop müzik beğenebilir. Nesnelci görüş, Kant, Aristoteles, Platon gibi isimler var, yazabilirsiniz. Herkes için geçerli ortak estetik yargılar vardır. Eser güzellik değerini kendisinde taşır. Örneğin Selimiye Camii dünyada hiçbir insan kalmasa da güzel olmaya devam edecektir. Son olarak sanat felsefesi ve estetik arasındaki fark diyelim. Bu tabloyu da şekili de yapabilirsiniz isterseniz. Şöyle açıklayalım. Estetik doğadaki ve sanattaki güzeli konu eder. Sanat felsefesi ise yalnızca sanata ve sanattaki güzele yönelir. Örneğin kıyıya vuran dalgalar estetik, sanat değeri taşıyan bir tablo ise hem estetik hem de sanat felsefesinin konusu olabilir. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.